Microsoft da üç yüz altmış beş Copilot'ını, ajan modunu yükseltti. Yeni bir vibeworker diyelim, yani vibe çalışan gibi düşünebiliriz bunu. Bundan sonra artık bir sohbet robotundan tüm projeleri yönetebileceğiniz bir yapay zekaya sahibiz. Eğer üç yüz altmış beş Copilot'ı kullanıyorsanız, ki iş dünyasındaysanız muhtemelen kullanıyorsunuz. Artık sadece yardım istemek yerine karmaşık görevleri de o komuta devredebilirsiniz ve ajan modu onları yapabilir hale gelecek. Mesela Excel'de bir verileriniz var ve bu veriler üzerinden bir analiz yap dediğinizde işte yeni bir sayfa oluşturuyor, grafik oluşturuyor ve çalışmaları kontrol edebiliyor. Ve ayrıca biliyorsunuz Microsoft'ta artık sadece OpenAI'ın modelleri dahil değil, Anthropic'in modelleri de dahil oldu ve Claude dört nokta beş de Copilot Studio'ya ayrıca dahil oldu. Yani yeni modeli de dahil oldu. Bununla beraber Microsoft'un da çeşitlendirdiğini zaten daha önce konuşmuştuk. Başka yapay zeka şirketlerini de artık kendine dahil ediyor. Demek ki hani OpenAI ile iyi bir ilişkisi var ama açık bir ilişkisi var gibi düşünebiliriz bir yandan da. Yani başkalarını da artık o ilişkiye dahil ediyor ve bundan ötürü de bir sorun da dışarıdan yaşamıyorlar gibi gözüküyor.